Ben kayboldu sanmıştım, meğer sendeymiş. Görür görmez anladım hemen o anda. Sarı sandıklara kitlemiştim aşkımızı. Sahip çıkmışsın canım, eksik olma. Nasıl özlemiş kalbim öyle atmayı. Oysa yerini bile unutmuştum hanidir. Bazen hayat vermek ister aldıklarını. Mucizeler hep böyle ansızın gelir. Ben kayboldu sanmıştım, meğer sendeymiş. Görür görmez anladım hemen o anda. Sarı sandıklara kitlemiştim aşkımızı. Sahip çıkmışsın canım, eksik olma. Nasıl özlemiş kalbim böyle atmayı. Oysa yerini bile unutmuştum hanidir. Bazen hayat vermek ister aldıklarını. Mucizeler hep böyle ansızın gelir. Teşekkür ederim böyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi. Senin yanın en aydınlık beyaz benim için. Teşekkür ederim öyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi. Senin yanın en aydınlık beyaz benim için. Sevmek, sevgisini bilenin servetidir. Sevilmek, sevilenin o andaki şehvetidir. Beni böyle candan, yürekten sevdin ya. Teşekkür ederim, teşekkür ederim sevgilim. Ben kayboldu sanmıştım, meğer sendeymiş. Görüp görmez anladım hemen o anda. Sarı sandıklara kitlemiştim aşkımızı. Sahip çıkmışsın canım, eksik olma. Nasıl özlemiş kalbim böyle atmayı. Oysa yerini bile unutmuştum hanidir. Bazen hayat vermek ister aldıklarını.
Mucizeler hep böyle ansızın gelir. Teşekkür ederim böyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi. Senin yanın en aydınlık beyaz benim için. Teşekkür ederim böyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi. Senin yanın en aydınlık beyaz benim için. Teşekkür ederim böyle baktığın için. Teşekkürler aklımda kaldığın için. Karanlıktan korkmuyorum eskisi gibi. Senin yanın en aydınlık beyaz benim için.